Merhabalar, Zeliş'in Gezgin Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir tavuk dürüm yapacağım. Tavuk göğüsten yaptım. Ama muhteşem oluyor. Bunu da mutlaka denemelisiniz. Gerçekten lavaşla birlikte muhteşem bir tarif. İki tane tavuk göğsümü julyen şekilde doğrattım. Ee, onu birazcık soteledim tavamda. Üzerine iki tane kapya biber, yeşil biber ve domatesimle birlikte soteledim. Tuz, pul biber, karabiber, kimyon, kekik, iki diş sarımsak, bir çay bardağı su. Birazcık daha pişirdim ve çok güzel sosuyla birlikte muhteşem bir tarif oldu. Lavaşıma dürdüm. Ayranımla birlikte servis yaptım ve gerçekten muhteşem bir tarif, mutlaka denemelisiniz. Denemenizi istediğim için de sizinle paylaşıyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden denerseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve şahane bir tavuk dürüm, bol soslu, böyle lezzetli mi lezzetli, mutlaka denemenizi istediğim tariflerimden bir tanesidir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.